Sana tutundum anne, hayata koştum. En nazlı çiçeği taşıyan dal gibi. Taşıdın beni. Büyüdüm, olgunlaştım. 50 yılım seninle geçti, yel gibi. Babam gurbetteydi, sen kol kanat oldun. Bizimle ağladın, hep bizimle güldün. Bir güzel güldün annem, ne çabuk soldun. Hiç yaşamamışız sanki, hayal gibi. Hatıralar kaldı geride, sen gittin. Artıyor gün geçtikçe acım, hasretim. Neredesin annem, nerede şefkatin? Hayat sürükler beni artık, sel gibi. Ne tez alıp götürdü seni bu dert. Ah, elden ne gelir? Buymuş mukadderat. Anne, anneciğim hakkını helal et. Gidişin yaktı beni, kaldım kül gibi. Beni merhametle büyüten, avutan, dileğim cennetler olsun sana mekan. Ruhun şad olsun annem, ey güzel insan. Gelsin Fatiha, Yasin, taze gül gibi.